Çıkmıyordu oyunda. Koşup gittim, yenilip geldim. Bakalım ilk giren kim, kim olacak arkadaşlar, bakalım. Bakalım ilk giren kişi kim olacak? Bakar kimse girmedi. Merhaba. Selam. İlk giren kişi bu arada kim oldu? İlk canlı yayına giren kişi kim oldu? Yorumlara yazabilir mi? Selam. Ee, canlı yayına ilk giren kişi kim oldu? Bakalım like'ları e, beşe falan çıkarabilecek miyiz? Like'ları bakalım beşe çıkarabilecek miyiz? Profilin yanında like butonu var. Bakalım beşe çıkarabilirsek e, karakter yapımına geçeceğim. beşe çıkarsa şu ana kadar e, like'larımız kaç ya? iki. beşe e, hoş geldin Koreli. E, bakın arkadaşlar, like'larımız hala beşe çık- çıkmayana kadar e, yapmayacağım karakter. Bakalım beşe çıkacak mı? Şu ana kadar iki like'ımız tek var. Arkadaşlar profilin yanında like butonu var. Like atarsınız. Karakter yapımına geçeceğim şimdi. Koreli yazmıştı, gördüm. Yani ilk canlı yayına e, giren kişi Koreliydi galiba. Ve arkadaşlar profilimin yanında like butonu var. Like atmayanları hmm, yani like'larımız beş olmayana kadar karakter yapımına geçmeyeceğim. Like'larımızın beş olmasını bekliyorum. Like'larımızı yükseltebilir miyiz arkadaşlar? Like'larımız hala üç. Yani arkadaşlar üç, dört, beş, iki like'ımız tek kaldı arkadaşlar. Canlı yayında altı kişi var ve yani altı kişiden biri de kim olabilir acaba? Kim like atmıyor? Like atın. Teşekkürler like atanlar için. Hala like'ımız üç arkadaş, iki, yani üç de bile değil yani iki. Şu ana kadar like'ımız hiç yükselmedi. Profilimin yanında alt tarafa bir like butonu var. Like atacaksınız. O kadar basit bir şey. O kadar mı zor?
Like'larımız o kadar yükselene kadar yapmıyorum arkadaşlar. Like'larımız beş olana kadar yapmayacağım arkadaşlar. Senin karakterini kendim karakterimi yapacağım. Bakalım. Hala like'larımız çok az arkadaşlar. Like'larımız bir beş olmayana kadar canlı yayına şey yani karakter yapımına geçmeyeceğim. Bu arada arkadaşlar abone olmayanlar bir abone olabilir mi? Abone ol olmayanlar bir abone olabilir mi? Şu kadar like'ımız o kadar az ki yani. Bunun için sinirleniyorum arkadaşlar. Like'larımız çok az. Şunu bir silelim. Bu arada arkadaşlar bu karakterlerin bazılarını silmem gerekiyor. O kadar karakter var ki karakterlerin hepsini videoya sığdıramayacağım için. Teşekkürler. Yani hala like'ımız çok az arkadaşlar. Bir beş olsaydı o kadar mutlu olurdum ki. beş olsun. Aa, kimin karakterini yapayım? İlk yazan kişi kimdi? Onun karakterini yapacağım. İlk canlı yayına giren kişi kimdi acaba? Unuttum. Tamam. Ee, ilk canlı yayına giren kişi yapacaktım. Çünkü söz vermişim ilk kim girerse. Ee, bu arada bu karakteri yaptıktan sonra sileceğim. Çünkü o kadar karakter oldu ki yani. Yüz tane rengin de olsun. Yüz tane rengi. Dört. Bir, iki, üç, dört. Hmm, dört dedin zaten. Bakalım. Saçın hangisi olsun? Saçın, saçın. Saçın hangisi olsun? Bu arada arkadaşlar benim TikTok hesabım da var. TikTok hesabımı etiketleyeceğim şuraya hemen. Ee, Toca Boca Family T V.
Arkadaşlar etiketledim. Sabitleyeyim de. Evet, TikTok hesabımın ismi bu arkadaşlar. Aynı kanalın ismiyle aynı. Orayı abone ol, yani takip ederseniz çok mutlu olurum. Biraz orayı yükseltelim. Merhaba. TikTok hesabımı etiketledim buraya. Merhabalar. E, hangisi bunlardan? Hangisi olsun saçlardan? Saçlardan hangisi olsun? F yazmışsın da F diye bir şey anlamadık. Atlara gidebilirsin. Tamam, gittim. Selam. Arkadaşlar şu ana kadar like'larımız hala artıştı. Yani like'ın artışı falan yok. beş olursa devam edeceğim. Bu karakter bittikten sonra yapmayacağım kimseninkini. beş olana kadar yapmayacağım. Canlı yayında kaç kişi var bakalım. on sekiz kişi var. on sekiz kişi like atarsa topluluk bu galiba, bu demişsin. Saçın rengi topuz demişsin. Topuz. Topuz bu mu? Topuz bu var. Başka da topuz yok. Ve yanındaki de bu. Arkadaşlar herkesin sırasına göre karakter yapıyorum. Ve arkadaşlar like'larımız beş olmuş. Sonunda. Teşekkürler, beş olmuş. Yani. Yani sonunda bir saattir beşi bekliyorum arkadaşlar yani. yirmi bir kişi canlı yayında zaten. on üç kişi oldu. Düşüyor hemen. Hmm. Saçın rengi de olsun. Saçın rengi, rengi mor olsun. Kaşı gözlü burnu ben daha sonra yapacağım. Kıyafetlere geçelim. Kıyafetlerden acaba bunu giydirsem mi? Kıyafetlerden acaba bunlardan komik kıyafetlerden giydirsek mi arkadaşlar? Şöyle. Mesela şu olabilir. Mesela şu olabilir. Şu komik değil mi arkadaşlar şu kıyafetler? Üstteki mor demişsin. Bunlardan mı bahsediyor? Yok bunlar. Hmm, çok yakıştı bu. Üstteki mor demişsin de mor yok burada. Bu galiba.
Ee, saçın rengini söyledin ya. Mor dedin hatta. Lila demişsin. Az önce mor demiştim ve şimdi lila diyorsun. Bir daha değiştirmeyeceğim. Yaptım. Senin karakterin bitti. Bu senin karakterin bitti. Senin karakterin bu kadar da bitti. Kaç karakter o kaldı? O kadar az karakter yeri kaldı ki. Arkadaşlar e, bu karakteri silmek zorundayım. Çünkü o kadar da şunun yanındakini de sileceğim bu arada. Yani o kadar karakter yaptım ki. Hmm. O kadar karakter yaptım ki arkadaşlar. Arkadaşlar profilimin yanında like butonu var. Like atmayanlar bir like atabilir mi? Arkadaşlar e, içeriği değiştirmek istiyorum. Karakter yapımı çok o kadar, yani karakter yaptım ve bunları bir videoya sığdıramayacağım. Son bir kişi yapacağım. Son bir kişi. Bundan sonra hiç kimse yapmayacağım. Son bir kişi. Bakalım aralar, aranızdan e, en çok lütfen yazan ya da en çok e, abone olan like'larımız yükselirse. Bay bay. En çok ben ya, e, selam. En çok ben yazan e, hoş geldin. En çok ben yazanı yapacağım. Bir son bir kişi. Son bir kişinin karakterini yapacağım. Bundan sonra kimsenin karakterini yapmayacağım. Çünkü o kadar karakter oldu ki arkadaşlar. Bakın yani. Şu an kadar bir kişi yazdı. Selam. Galiba senin karakterin duruyor. Ha bilmiyorum ki senin karakter. O kadar karakter yaptım ki. Yani biri lütfen o kadar yazmış ki. Bakalım başka biri yazacaksa. Şu an kadar kimse yazmadı.
Ama arkadaşlar o kadar şey ya- yani karakter doldu yani. Karakter yeri o kadar az kaldı ki yani şu kadar karakter yeri kaldı. Son üç kişiyi seçiyorum. Aranızdan son üç kişi seçiyorum. Birincisi e, o, en, en çok lütfen yazanı yapacağım. En çok lütfen yazanı. E, kim yazmıştı? Ben, Ross, Ross, Kem, ne bileyim ismi o kadar uzun ki okuyamadım. Tamam, e, seni yapacağım. En çok lütfen e, yazan onu yapacağım. İkincisini seçiyorum. Birincisini seçtim. Birincisi sensin. Ee, sonra ikincisini de ikincisini de Beste olsun. İkincisi de Beste. Bakalım üçüncü kim olacak? Üçüncü kim olacak? Arkadaşlar o kadar çünkü yaptım yani arkadaşlar. Karakter üç kişi tek yapacağım yani arkadaşlar. üç kişi tek yapacağım ve hatta dört de yapabilirim. dört kişi oldu, tamam. Seçtik, son iki kişi seçiyorum. Son iki kişi. Birincisi e,